Sizlerle birlikte FIFA Mobile oynuyoruz. Evet arkadaşlar, başladık arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bence biz yeneceğiz. Devam edelim. Tamam abi. Tamam ya. Satın almak istiyoruz ama olmuyor arkadaşlar. Yok. Al. Tamam. Arkadaşlar takımı gösteriyorum. Takımım böyle. Bir dur ya, şunları bir değiştirmek istiyorum bir şey. Oo, bu çok iyi. Evet arkadaşlar. Baksanıza oyuncularıma hepsi yüzde yüz. Şimdi e, evet arkadaşlar. Ay sezonun takım değil ya. Niye sezonun takımından geldim ki? Arkadaşlar e, amatör yarı pro değil. Amatör olmadı. Arkadaşlar ben bu oyunu daha yeni yüklediğim için olmuyor. Galatasaray'da yok. Ben derdim ki Portekiz nerede Portekiz? Heh, Portekiz. Arkadaşlar bakalım Acemi'de de yenilebilecek miyim? Evet arkadaşlar. Hadi ama ya. Arkadaşlar buraları geçtim. Acemi zor. <coughs> Acemi'de gol atarız yani. Hop arkadaşlar, o kaleciler iyi. Arkadaşlar Gala isim ne olur? Gala. Of. Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım onlar mı gol atacak arkadaşlar, dondu ya. Gol atabiliyor.
Arkadaşlar profesyonelde ben dört sıfır yenildim. Nasıl bir takım ya? Of arkadaşlar iki def yapalım. Dur, dur, dur. Ronaldo şut ve gol. Arkadaşlar el var. Yokmuş. Lan bir bir olmasını istemediğim için Pepe'yi kullandım. Hocam ne oldu? Oradaki o kadar fazla uzaksa niye attın? Ronaldo'ymuş. Ronaldo hani yükseğe zıplıyordun? Ben neden diyorlar. Az önce Ronaldo'yu ben yükseğe zıplatmadım. Ah. Arkadaşlar ilk defa bacak geçti. Bizim zorlukları böyle olmaz ya. Offside'ımızı kullanıyoruz. He. Topu sakinleştirelim abi. Ama sakinleştirmeyelim. Topçuğum gelir misin? Bak bizim top olsun bak. Bak biz öndeyiz, gördün mü? Yani devre arası arkadaşlar. Evet arkadaşlar iki maç oynadıktan sonra iki tur oynattı. Abi Ronaldo'ya faul yaptınız. Aa. Arkadaşlar bu ne ya? Ondan değilsin. Donuyor. Aslında internetimiz iyi. Ronaldo al. Ronaldo vur. Gol. Arkadaşlar Ronaldo gol attı. İkinci yarıda ikinci gol. Tüy yaptı. Ve seyirciler. Ronaldo'yu tutan seyirciler sevindi ama tutmayanlar sevinmedi. Zaten istemiyorum öyle bir şey. Ronaldo iyi misin? Ya bir daha Ronaldo'ya karışma.
Ana ne? Offside. Offside mı lan? Ronaldo, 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 Ronaldo şut ve gol. Arkadaşlar Ronaldo, Cristiano Ronaldo üçüncü golünü attı. Ronaldo mu attı? Heh. Arkadaşlar görüyor musunuz ya Ronaldo? üç sıfır acemi değilmiş. Sadece acemi. Bilmiyorum, daha hepsini oynayamadım. Lan bizimkine bacak geçirdi. Offside, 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 offside. Evet arkadaşlar. Şu anda gol atacağımız Ronaldo'dan başlayalım. Ah! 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 Ronaldo. Yoruldun mu? Lan Ronaldo'yu değiştirmeyin lan. Arkadaşlar yazıklar olsun. Bunu kimse düşünemezdi. Ah. Ah. Lan zıplasana lan. Gerizekalı ya. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar dün kuzenim güle gittim. Öyle bir misafir vardı ki. Offside, offside, offside. Lan niye biz bunları hep offside yapıyoruz? Ronaldo nerede lan? Cristiano Ronaldo'yu istiyorum lan ben. Bak Cristiano Ronaldo'dan gol atamıyorum. Ah, Cristiano Ronaldo yok. Ha lan. Üçten sonra gol yemiyorlar. Uy şıkı. Gol. Felix. Joao Felix. Okuyamadım. Ya da okudum. Felix işte attı. Ha, maç sonu dört sıfır arkadaşlar. dört sıfır. dört sıfır, dört sıfır, dört sıfır arkadaşlar. dört sıfır yendik. Akşam da onlar pişirdi. Evet arkadaşlar yendik, yendik. Şimdi Portekiz'e karşı Kore ve sonra oyun bitiyor. Bay bay.
Alo, alo, alo densene bana baho, baho, baho. Arkadaşlar açılmıyor neyse. Tamam, tamam. Bizde Ronaldo var, sende ne var? Acemi de sizi yeneriz lan. Güney Kore mi? Güney Kore mi? Sü. Birinci golünü Ronaldo attı daha ilk yarıdan. Devre arası daha gelmedi. Çabuk geliyor aslında. Arkadaşlar profesyonelde siz iyi oynuyor musunuz? FIFA'yı oynayanlar like atmayı unutmasın arkadaşlar. Ronaldo'ya geri pas ver. Ronaldo çünkü gol atacak. Arkadaşlar Ronaldo ikinci golünü attı. Arkadaşlar bu arada bunu yatağımda çekiyorum. Ne? Arkadaşlar Scary Teacher oynamamı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ah! Arkadaşlar. Ve donuyor. Bu ne lan? Hmm. Çünkü birazdan babam uyanacak ve videoyu bitirmek zorunda kalacağım. Ve sonrasında hemen maç bitecek. Ronaldo'yu atsaydın ya. Ronaldo hemen gol atıyor ya. Ronaldo, Cristiano Ronaldo attı şutunu ve gol. Üçüncü golünü attı. Arkadaşlar ben böyle gide gide on yaparım. Oo, dördüncü golünü attılar. Ve biz dördüncü golünü attık. Portekiz. Portekiz. Sıfır. Dun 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 dun. Arkadaşlar yüzüme basketbola gideceğim. Futbol yerine. Bu da çok değişik. Cristiano Ronaldo'ya at. Cristiano Ronaldo. Oo, beşinci golü arkadaşlar. Bu golü gördünüz mü?
Sü. Devre arası beş sıfır. Geç geç geç. Bitti. Evet arkadaşlar, ikinci yarı. Birinci yarı. Ve biz kazanacağız. Bence de. Çok kolay. Ronaldo neredesin? Ronaldo. Ronaldo at. Ronaldo şut oradan. Ama offside, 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 offside biliyorum. Ha, kaleci oradan kullanıyor. Suyu altıncı golümüzü attık. Arkadaşlar bu maç altı sıfır bitecek galiba. Hatta on sıfır bile bitecek. Neyse. Arkadaşlar dedektif, dört dörtlük dedektifler olacağım. Bir film izledim, ona kaptım. İşte öyle. Evet arkadaşlar. Yürüyor yürüyor. Ha, Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. yedi oldu. bir sıfır. Evet, yedi sıfır yeniliyorlar. Bu nasıl bir Güney Kore? Arkadaşlar çünkü Kore yazıyor ama Güney Kore. Ronaldo. Gol! Cristiano Ronaldo sekizinci golünü attı. Maç bitmiyor. sekiz gol atıyorum. Hala maçı bitirmiyorlar ya. Felix. Maç bitti mi? Maç sonu mu? Yok, offside galiba. Arkadaşlar ben niye her dediğimde offside diyorum? Ne? Fernando. Ha, Fernandes. Fernandes de mi oradaydı ya? Ne yapıyorsun lan? Felix. <coughs> Maç sonu arkadaşlar. Bir videonun sonuna da geldik. Like atmayı unutmayın. Bay bay.